Uzmanlar anlattı.
6 Şubat 2023'te meydana gelen 7.8 ve 7.6'lık Kahramanmaraş merkezli ve 11 ilimizi etkileyen depremlerin 3. yılını doldurduk. Ülkemizin bulunduğu coğrafya yeni depremlere de gebe. Türkiye yaşadığı asrın felaketine karşı yaraları sararken önümüzdeki tehlikelere de hazırlanmak zorunda. Peki Türkiye'de bu noktada çalışmalar yeterli mi?
Dünyanın hiçbir yerinde tek başına devlet bu tür bir yeniden yapılanma sürecini %100 başarıyla tamamlayamaz. Toplumun desteğinin sağlanması gerekir. Bu sürecin yürütülmesine çok odaklanılamadı.
Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Savaş Zafer Şahin, 6 Şubat'tan bu yanaki çalışmaları Ulusal Kanal'a değerlendirdi.
Konut üretmek önemli bir ihtiyaçtı fakat konut üretmek tek başına bir sonuç değil. Biz tahrip olan kentsel mekanı üretmek zorundaydık. Devlet olarak üretimde başarılı olduk ama bunun bir resmin tamamlanabilmesi için toplumun bu sürece dahil olması kısmında çok başarılı olamadık diye düşünüyorum. Bu da ancak bir planlama perspektifinden mümkün olabilecek bir şey.
Şahin, Türkiye'nin önündeki yeni afetlere karşı atması gereken adımları da sıraladı.
Şu an yürürlükteki imar mevzuatımız tam 40 yaşında ve artık günün koşullarına, şehirlerin ihtiyaçlarına yanıt vermiyor. Hiç vakit kaybetmeden imar mevzuatının afet dirençli yerleşimler oluşturabilmek bakış açısıyla yenilenmesi lazım. İkinci mesele, bunu destekleyecek finansal, kurumsal mekanizmaların oluşturulması lazım.
İstanbul'da beklenen olası depremlere karşı da yeterli tedbirlerin alınmadığını belirten Şahin, kentsel dönüşümde vatandaşla müteahhitin baş başa bırakıldığını söyledi. Çözümün devletin mülkiyet ilişkilerine dokunması olduğunu ifade etti.
İstanbul'un daha fazla büyümesi yerine Bursa'nın, Çanakkale'nin, Bolu'nun, Tekirdağ'ın bir büyük kentsel yerleşme alanı olarak birlikte ele alınması gerekiyor. Birincisi bir anayasal değişikliktir. Türkiye'de şu an mülkiyet kavramına yüklenen anlam gayrimenkullerin sınırlı bir azınlığın elinde toplanması, toplumun büyük bir kısmında barınma sorunu yaşamasını getirdi. İkinci önemli mesele bu konunun bir makroekonomik mesele olduğunu devlet tarafından da kabul edilmesi ve bu risklerin yönetimine yönelik finansal mekanizmaların kurgulanması lazım.
Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Bülent Kaypak da 6 Şubat depremlerinden yeterince ders alınmadığını belirtti.
Gene vahşi bir hızlı bir yapılaşma, zemin etütlerinin yeterince incelenmediği, kopyala yapıştır raporlarla zemin etütlerinin verildiği bir ortamdayız. Rant kavgası içerisinde geçen, bu karmaşıklık yapı içerisinde geçen bir bina yapım şeyimiz var. Çok fazla irdelemeden, çok fazla incelemeden, bakın sadece bu iş depremlerle değil, bakıyoruz iklim değişiyor, seller var. Yani biz gidiyoruz dere yataklarına yine ev yapıyoruz yani. Bunlar ders çıkarmadığımızı gösteriyor.
Kaypak, 2019 deprem yönetmeliğine uygun yapılan yapılarında denetimsiz